Bugünkü antrenmanıma başlamadan önce sizlerle biraz ufak bir sohbet havasında bir video çekmek istedim. Tekrar dönüşümün şerefine çok güzel bir antrenmanla başlayacağız. Biliyorsunuz ki bu evlilik hazırlıkları olsun çok zor bir süreç ve bu süreçte bir ara vermem gerekti. Ama bu dönmeyeceğim anlamına gelmiyordu. Takip edenlerle devam edeceğim zaten. O zaman hep birlikte bugün ne yapacağımızla ilgili başlayabiliriz. Ben bir adet sandalye aldım. Sizler de hazır edebilirsiniz ve bir adet pilates ile ilgili bir lastik istiyorum. Bunu normal bu turuncu, pembe lastiklerden de uzun lastiklerden kullanabilirsiniz. Ben kademeli bir bant kullanacağım. Bu esneklik bandı olarak geçiyor. Bu şekilde aralarında bölmeler var. Ben buraya kollarımı yerleştirerek ya da ayak bileğimi geçirerek rahatlıkla kullanabiliyorum. Sizlere de öneriyorum. Hep birlikte kaydırarak başlayalım. Herkes sandalyesini ve lastiğini hazırladıysa başlıyoruz. Ben ayakkabılarımı geçirdim bölmelere. Diğer kalan bölmelerden de ellerimle tutuyorum. Sandalyenin ucuna kadar geldim. Biraz yaslandım. Bacaklarımı karnıma kadar çektim. Kollarım ortada ve itiyorum. Çektim. İttim. Çektim. Ver nefes. Uzatırken ver nefes. İt. Çek. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, çek, 12, 13, 14 ve nefes ver, 15, bekle ve yavaşça yere bırak. Yine bantlarımı sandalyenin iki ucuna yerleştirdim. Ayak bileklerimi içine geçirdim. Sandalyenin yanından tuttum. Ucundayım. Oturdum. Nefes ver. Yavaşça bıraktım ve derin nefes aldım. Evet, bu sefer bandımızı teke düşürdük. Hep birlikte yine yanlardan tuttum sandalyemi. Nefes ver.
Yavaşça yere bıraktım. Derin nefes al ve ver.